Ta Beykent'ten buraya kadar geldim.
Gelirken yol paranızı nasıl karşıladınız?
Annemden para istiyorum. Biraz utanıyorum annemden para istemeye.
Gönül Muş iş başvurusuna gidip gelirken artık yol parası hesabı yapmayacak. Çünkü Başkan İmamoğlu'nun seçim döneminde iş arayanlara ulaşım imkanı sağlayan vaadi hayata geçti.
Bölgesel istihdam ofislerimize iş başvurusunda bulunan vatandaşlarımıza 3 ay süreyle günde 4 seferlik ücretsiz ulaşım imkanı vereceğiz.
Sosyal devletin tanımı budur. Vatandaşına yardımcı olmak. Yani ayda 5 tane iş görüşmesine gittiğinizde 500 lira avantajınız oluyor.
Kesinlikle çok iyi bir şey. Çünkü zaten gidip gelmek çok zor benim için.
İşsizlerin cebinde şu an mesela harçlık yok. Mesela benim şu an harçlığım yok. Buraya gelirken de birbirlerinden borç alarak geldim, açık konuşmam gerekirse.
İşsiz döneminde iş aramaya giderken yolda şurada burada benim cebimde para yok demesin benim genç kardeşim ya da iş arayan vatandaşım.
Biz şimdi anne oğul olarak geldik, iki vasıta. İki vasıta olarak döneceğiz. Bu bir sıkıntıdır bizim için.
Bugün oğlunuzu buraya görüşmeye getirirken yol parasını kendi mi ödedi, siz mi ödediniz?
Ben ödedim malum. Oğlum işi girip düzene oturana kadar desteğim, arkasındayım yani.
Sağa sola gitmek gerçekten insanlar için bir mali külfet. Günde 4-5 tane yere iş başvurusuna gidiyorlar. Bence çok güzel bir şey yapmış. Gerçekten Ekrem Bey'i tebrik ediyorum buradan.
Şişli'deki Bölgesel İstihdam Ofisi'ndeyiz. Burada gençler iş başvurularında bulunuyorlar. Ve mikrofon uzattığımız herkes bu süreçte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşım noktasındaki desteğini memnuniyetle karşıladılar.
Güzel bir iş bulabilecekken belki de cebinde parası olmadığından dolayı iş bulamıyor. O yüzden bu çalışmayla bunun önüne çok güzel bir şekilde geçildiğini düşünüyorum.
Bazen bir yere 4-5 araçla gidiyorsun. 2 tane şirkete görüşmeye gitseniz 100 lira yol masrafı yaparsınız. 100 lira cebinize kalacak. Çok büyük bir avantaj.
3 ay süreyle günde 4 seferlik o ulaşım kartını ücretsiz olarak kendisine vereceğiz.
Bunu bilmiyordum, ilk defa öğrendim. Nasıl peki ulaşabiliriz bu imkana?
İş arayanlar bölgesel istihdam ofislerinde iş başvurusunda yaptıklarında, çalışmadıklarını SGK, E-Devlet üzerinden belgelediklerinde ulaşımdan ücretsiz yararlanabiliyor.
Ekrem Başkan'ın yaptığı bu yapım gerçekten güzel olmuş hareket.